Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kardeşlerim, bu dersimizde inşallah büyük şirkte cehalet mazeret midir, değil midir konusundaki meşhur olan iki görüşten ikinci görüşü inşallah açıklayacağız. Birinci görüşü açıklamıştık. Bu dersimizde ise inşallah ikinci görüşü açıklayacağız. Ki bizim de zaten doğru gördüğümüz olan görüş bu. Nedir o ikinci görüş? Yani büyük şirkte cehalet ve keza tevil, taklit, bunlar mazeret olabilir. Bunlar büyük şirk işleyene müşrik denmesine, yani müşrik isminin verilmesine engel olabilir. Bu mümkündür. İkinci görüş böyle. Şimdi kardeşlerim, malum tekfirin engelleri, yani cehalet, tevil, taklit, bunlar değil mi, sadece İslam'a girmiş olan kimseler için geçerli. Yani aslen Müslüman olan, kendilerini İslam dinine nispet eden, Müslümanlıklarını söyleyenler için geçerli. Bunlar için tekfirin engelleri işletilir. Yani asli kafir olan, iki şehadet kelimesini, la ilahe illallah Muhammed Resulullah, bunları söylememiş olanlar için geçerli değil tabii ki. Bu yüzden zaten biz ne yaptık geçenki dersimizde? Yani kişi ne ile İslam'a girer? Kişi nasıl Müslüman olur? Ne ile bir kimse Müslüman diye isimlendirilir? Bu konuyu işlemiştik. E çünkü bu aşırılar e, bizim aslen Müslüman dediğimiz ve tekfir engellerini, haklarını işlettiğimiz kimseler için ne diyorlardı? İşte bunlar hiç İslam'a girmedi ki. Bunlar asli kafir. Bunlar için boşuna tekfir engellerinden bahsetmeyin diyorlardı, değil mi? İşte o derste bu söylemlerinin batıl olduğunu ispatlamıştık elhamdülillah. Şimdi kardeşlerim, bunu hatırlattıktan sonra ikinci görüşü açıklamaya başlayalım. Şimdi bakın, büyük işte cehaleti mazeret gören alimler diyorlar ki bir Müslüman cehaleten, yani yaptığının şirk olduğunu, Allah'tan başkasının ibadet olduğunu bilmeden veya batıl bir tevili sebebiyle, bir şüphesi sebebiyle iki veya taklit etmesi sebebiyle, yani sapık alimleri ve sapık tarihçileri taklit etmesi sebebiyle bir Müslüman büyük bir şirk işlerse, işlediği şirkin türüne göre kardeşlerim, işlediği şirkin durumuna göre, şirkinin kısmına göre, işte birazdan buraya açıklayacağız. Konumuz bu zaten. Bunun üzerine duracağız bu derste. İşte buna göre bu kimse, bu Müslüman kimse cehaleti ortadan kalkana kadar, tevili, işte bütün şüpheleri giderilene kadar yine Müslüman olarak kalmaya devam edebilir.
Yani bunlar olmadan, cehalete giderilmeden, tevilleri giderilmeden, şüpheleri ortadan kaldırılmadan direkt tekfir edilmez. Hemen müşrik ismi verilmez bu kimseye. Bu görüş kısaca böyle. Şimdi inşallah bu görüşte olan alimlerimizden bazılarının isimlerini sayalım inşallah. Yani alimler derken yani selefi alimler. Yani şirki, ibadet kavramını, ibadet şirkini bizim gibi anlayan, bizim gibi tarif eden alimlerden onların isimlerini zikredelim. Yoksa yani bu konuda yani Eş'ari ve Maturidi alimlerin sözleri, onların dedikleri bize dayanak olamaz yani. Birazdan inşallah bunu tekrar vurgulayacağım. Burası önemli. Kim o alimler? Bazılarını sayalım. Ee, mesela Yemenli çok meşhur büyük bir alim Abdurrahman el-Muallimi rahimehullah. Hicri bin üç yüz seksen altı senesinde vefat etmiş muhakkik bir alim. O mesela büyük ticareti mazeret görür. Başka Abdurrahman es-Sa'di, meşhur Tefsir-ü Sa'di'nin e, sahibi Abdurrahman es-Sa'di. Başka İbn-i Ütheymin, bu da Şeyh Sa'di'nin talebesidir. Abdurrahman es-Sa'di'nin talebesidir İbn-i Ütheymin. Şeyh Süleyman Ulvan, meşhur muhaddis. Sefer Havali, kitapları tercüme edilmiş bazı kitapları Türkiye'de biliyorsunuz. Bakın bu son olarak saydığım yani İbn-i Ütheymin, Abdurrahman es-Sa'di, Süleyman Ulvan, Sefer Havali bunlar Suudlu alimler. Geçen dersimizde demiştik yani Suud ulemasının çoğu e, bu görüşte değil. Suud ulemasının çoğu e, büyük cehaleti mazeret kabul etmez. E, ama bak bazı Suud uleması ise cehaleti, büyük cehaleti mazeret kabul ediyor. E, keza Şeyh Ebu İshak el-Hüveyni ve Mustafa Adevi, bu ikisi gibi, bu ikisini örnek olarak veriyorum. Mısır Selefi alimleri. Mısır Selefi alimleri bu görüştedir. Yine mesela Mağrib Selefi alimleri Ömer Hadduşi gibi, Hasan Kettani gibi. Bak bunlar hep Selefi alimler. Ee, Mağrib Selefi alimleri de bu görüşte. Keza Şeyh Ebu Katade Filistini, Şehit Şeyh Abdullah Azzam rahimehullah. Yine Şehit Şeyh Ebu Yahya Libi. Yine Şehit Şeyh Atiyetullah el-Libi. Rabbim hepsinin şehadetini kabul etsin. Bunlar çok değerli alimlerimizdendi. Bu alimler işte ve daha başka isimlerini saymadığımız alimler büyük işte cehaleti, tevili, taklidi mazeret olarak kabul ediyorlar. Tabi bu alimlerin hepsinden de önce bu görüş kimin de görüşü? Büyük cehaletin mazeret olduğu görüşü. Tevhid ve şirki, iman ve küfrü kendisinden öğrendiğimiz ya da ondan öğrenen, ondan okuyan alimlerden, ilim ehlinden öğrendiğimiz büyük imamımız Şeyhülislam İbn-i Teymiye rahimehullah. İnşallah iki ders sonra, yani önümüzdeki derste de ondan sonraki derste inşallah sırf konuyu buna ayıracağım. Yani İbn-i Teymiye'nin büyük şirkte cehaleti mazeret olarak gördüğünü açık bir şekilde, net bir şekilde ifade eden sözlerini okuyacağız inşallah. Bir ders sadece buna ayıracağım.
Yani büyük işte cehaleti mazeret görenleri tekfir eden bu aşırılar, bizim gibi cehaleti mazeret görenleri tekfir edenler, yani İbn-i Teymiye'yi de tekfir etmeleri lazım. İbn-i Teymiye de bu görüşte. İnşallah iki ders sonra bunları İbn-i Teymiye'ye tekfir ettireceğiz inşallah. Dinlediklerinde diyecekler ki hani, İbn-i Teymiye de müşrikmiş ya, böyle bilmiyorduk, o da kafirmiş. Yani eğer böyle demezseniz o zaman kendinizde çelişmiş olacaksınız yani. Şimdi kardeşlerim bakın, konumuza girelim. Büyük şirkte cehaleti mazeret gören alimler bu meselede, cehaletin mazeret olması meselesinde büyük şirki iki kısma ayırıyorlar kardeşlerim. Bakın çok önemli nokta. İki kısım büyük şirk var. Birincisi kelime-i tevhidin, yani la ilahe illallah sözünün mücmel anlamını, mücmel manasını bozan şirkler. Biz geçenki dersimizde değil mi? Kelime-i tevhidin mücmel anlamını açıklamıştık. Ne demiştik o dersimizde? Bir kimse dedi ki kelime-i tevhidi ya da iki şehadet kelimesini la ilahe illallah Muhammed Resulullah, bunların mücmel anlamını bilerek, mücmel anlamını bilerek, yani ne demek mücmel anlamı? Yani özet manası, kısa anlamı. Bunu bilerek söylerse, kelime-i tevhid, iki şehadet kelimesini söylerse, bunu dille telaffuz ederse İslam dairesine girmiş olur. İslam dairesine girer bu kimse. Ona Müslüman denir değil mi? Şimdi neydi la ilahe illallah mücmel anlamı? Hatırlayalım. Zaten herkes biliyor yani. Ta ki yani bu kısım şirkleri daha iyi anlamak için tekrar ediyoruz. Yani Allah'ın dışında, Allah'tan başka ibadet edilecek hiçbir ilah yoktur. Yalnızca Allah'a ibadet edilir. Allah'tan başka herhangi bir varlığa ibadet sarf edilemez. Şirki reddediyorum yani. Allah'ın ibadette hiçbir ortağı yoktur. Bu değil mi? İşte dedik ki bir kimse bu manayı, bu mücmel manayı kabul ederse bu kimse tevhidin aslını, tevhidin temelini, yani İslam dininin aslını, tevhid eşittir İslam. Yani İslam dininin aslını, aslut dini gerçekleştirmiş bir kimse. Yani Müslüman olur. İşte kardeşlerim bakın, tevhidin bu mücmel manasını bozan şirklerde bakın cehalet, tevil, taklit bunlar kesinlikle mazeret değildir. Bu kısım bir şirki işleyene asla Müslüman denilemez. Cahil de olsa, yani şirk olduğunu bilmese de, tevil eden işte şüpheleri olan birisi de olsa, bunlar bu cehalet, tevil, şüphe, bunlar tekfir etmesine engel olamaz yani. Kesinlikle değildir. Şimdi inşallah bu kısım şirke birkaç örnek verelim ki konu doğru anlaşılsın. Mesela kardeşlerim, Allah'tan başka herhangi bir varlığın ilah olduğuna inanmak gibi mesela. Allah'tan başka herhangi bir varlığın ilah olduğuna inanmak gibi. Değil mi? Arap müşrikleri, Mekkeli müşrikler böyleydi.
Onlar Allah ile birlikte Allah'tan başka ilahların da olduğuna inanıyorlardı. İbadette Allah'ın ortaklarının olduğuna inanıyorlardı. Sadece Allah ibadet etmez, ibadette Allah'ın ortakları da var. Böyle inanıyorlardı. Putlarına ilah diyorlardı. Bizzat ilah diyorlardı. Ne diyorlardı? Meşhur ayet. Sad suresinin beşinci ayetinde geçiyor. İşte ilahları tek bir ilah mı yaptı ilahları? Bu şaşılacak bir şeydir diyorlar değil mi? Yine diyorlardı mesela? Meşhur ayet Zümer suresinin üçüncü ayeti işte biz onlara ancak bizi Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye ibadet ediyoruz. Bak ibadet ediyoruz diyorlardı. Hani Mekkeli müşrikler, Arap müşrikler putlarına ibadet ettiklerini biliyorlardı. Bunu biliyorlardı. Yaptıklarının Allah'a şirk koşmak olduğunu biliyorlardı. Öyle yalnızca Allah'a ibadet edilir falan böyle bir şey asla demiyorlar. Tam tersini söylüyorlardı. Bakın En'am suresinin yüz otuz altıncı ayetini de okuyayım. Bu müşrikler demişler ki Allah Azze ve Celle diyor ki فَقَالُوا dediler ki o müşrikler هَذَا لِلّٰهِ بِزَعْمِهِمْ وَهَذَا لِشُرَكَائِنَا. Dediler ki bu pay Allah'ındır, şu da ortaklarımızındır bak. وَهَذَا لِشُرَكَائِنَا şeriklerimizin, ortaklarımızın yani ortak koştuklarımızındır. Bak ortak koştuklarımız diyor. Putlarımızındır diyor yani. Şimdi bu inançta olan Arap müşrikleri değil mi? Yani tabii ki Nebi Aleyhisselam gelmeden önce de zaten müşrik ismini taşıyorlardı tabii ki. Tabii ki onlar müşriklerdi. Bunlar nasıl Müslüman denilsin? Adamlar açık açık Allah'a şirk koşuyoruz diyorlardı. Allah'tan başkasını ibadet ediyoruz. Biz müşriyiz diyorlardı yani. Dolayısıyla kardeşlerim bu cehalet meselesinde Arap müşrikleriyle ilgili ayetleri, hadisleri, yani bizim e, cehaletini mazeret gördüğümüz ve Müslüman dediğimiz kimseler için uygulamak bu doğru bir şey değil yani. Yani arada çok bariz bir fark var. Bu birinci örnek kardeşlerim, yani tevhidin mücmel anlamını bozan şirklerden birinci örnek. İkincisi mesela Allah Azze ve Celle'nin eşinin, zevcesinin veya çocuğunun olduğuna inanmak gibi. Haşa. Allah eş ve çocuk edinmiş demek gibi. Yine bir başka örnek, hakiki manasıyla vahdeti vücut inancına sahip olmak. Yani hakiki manası böyle mecaz karıştırmadan işte bunda şunu kastediyorum yok. Yani ilk anlaşılan anlamıyla vahdeti vücut. Ne demek vahdeti vücut? Yani vahdet birlik, vücut varlık, yani varlığın birliği. Bu inanca sahip olmak. Yani Allah Azze ve Celle'nin e, mahlukatın kendisi olduğuna inanmak yani. Bizzat diyor ki ya Allah mahlukatın kendisidir. Varlığın hepsi yani Allah Azze ve Celle ve mahlukat. Değil mi? Varlık ikiye ayrılır. Allah Azze ve mahlukat. Bunlar tek bir şeydir. Böyle inanıyor. Yani tek bir şey ne demek? Hepsi her şey Allah. Haşa. Böyle inanmak.
Yine buna benzer bir şirk de kardeşlerim hulul inancına sahip olmak. Hulul. Mesela Allah Azze ve Celle'nin işte Ali radıyallahu anh'a ve Ehli Beyt imamlarına hulul ettiğine inanmak gibi mesela. Şialardan bazılarının inandığı gibi hulul yani girmek. Ee, yine mesela bazı sofiler, bugün öyleleri var mı bilmiyorum ama bazı sofiler geçmişte olmuş yani Allah'ın işte falanca veli kullarına hulul etmiş diye inanmaları mesela yine bu tür asla cehaletin mazeret olmayacağı şirklerdendir. Bir başka örnekti. Bu örneği yani ilk yapmış olduğum, başarılara yönelik yapmış olduğum dersimde zikretmiştim. Geçenki videoda da yine zikretmiştim. O da ne? Allah'tan başkasında rububiyet sıfatlarından, yani Rablik özelliklerinden bir özelliğin, bir sıfatın bulunduğuna inanmak. Allah'tan başkasında. Allah'ın dışındaki birinin rububiyet özelliklerinden bir şeye sahip olduğuna inanmak. Dediğim gibi bu aşırı örnek yaptığım ilk derste anlatmıştım, değil mi? Eş'ariler ve Maturidiler büyük şirki böyle tarif ediyorlar. Kesin bir şey yani. Bütün Eş'ari ve Maturidiler büyük şirki böyle anlarlar, böyle tarif ederler. Bizden farklı anlayışları anlatmıştım. Yani rububiyette şirk sadece. İnançta şirk yani. Bu şekilde kişi inanarak Allah'a ortak koşar. Şirk bundan ibaret diyorlardı. Şimdi rububiyet sıfatları dedik ya, yani bunu anlayabilmek için hani bak bu da işte birinci kısım cehaletin asla mazeret olmadığı kısımdandır. Şimdi rububiyet sıfatlarından bir sıfatın başkasının olduğuna inanmak dedik ki peki ne demek rububiyet sıfatları? O derste de açıklamıştık. Tekrar edelim. Ee, ve biraz daha açacağım inşallah. Mesela Allah'tan başkasında yaratma sıfatı olduğuna inanmak. Yani Allah'tan bağımsız olarak, bu ifadeyi birazdan açıklayayım, burası önemli. Allah'tan bağımsız olarak yaratabilme, yani yoktan var edebilme gücüne sahip olduğuna inanmak. Allah'tan başkasının böyle bir özelliği olduğuna inanmak mesela. Rububiyet sıfatlarından birisinin onda olduğuna inanmanın bir örneği mesela. Başka, Allah'tan başkasının kayıtsız şartsız mutlak olarak, yani Allah'tan, Allah'ın şeriatından bağımsız olarak, bak yine bağımsız kelimesini kullandık. Bundan bağımsız olarak teşri yapabileceğine inanmak. Yani kanunlar koyabileceğine, hüküm, işte yasak, serbest belirleyebileceğine inanmak mesela. Yine başka bir örnek, Allah'tan başkasının Allah'a mülkünde, ki zaten değil mi? Her şey onun mülküdür. Bütün her şey Allah Azze ve Celle'nin mülküdür. İşte mülkünde ortak olduğuna inanmak. Allah'tan başkasının Allah'a mülkünde ortak olduğuna inanmak. Bak ne dedik? Yaratmak dedik. Teşri dedik. Kanun koyma. Ve mülk dedik. Bak mülkte ortak koşmak. Bunlar hep rububiyet sıfatları. Yani ne demek? Yani kainat ve içindekilerden bazı şeylere inanıyor ki Allah'tan başkası kainat ve içindekilerinden bazı şeylere Allah'tan bağımsız olarak sahiptir. Buna inanmak mesela. Sonuncusu da şu. Allah'tan başkasının kainatı ve içindeki varlıkların işlerini yönetmede, bunları idare etmede Allah'tan bağımsız olduğuna inanmak.
Allah'tan bağımsız dedik değil mi? Ne demek Allah'tan bağımsız olarak? Değil mi? Bakın Eş'ari ve Maturidiler şirki açıklarlarken bu ifadeyi özellikle kullanırlar. Yani müstakil, istiklalen bu ifadeyi özellikle kullanırlar. Şimdi onların şirk tarifini açıklıyoruz ya. O yüzden hep bağımsız bağımsız dedim. Yani ne demek? Bağımsız olarak yani Allah'ın izni olmasa da, Allah'ın dilemesi olmasa da Allah'tan başkası işte kainat içerisinde tasarrufta bulunabilir. Allah'ın izni olmasa da kainat içerisinde işleri idare edebilir. Yani Allah'ın iznine gerek yok. Allah'ın iznine ihtiyaç olmadan da buna bağlı kalmadan da Allah'tan başkası ne yapabilir? Dilediği takdirde fayda ve zarar verebilir. Böyle inanmak şirk işte. Bu şekilde inanmak. İşte insanların sıkıntılarını bu şekilde giderebilir. İnsanların ihtiyaçlarını, isteklerini karşılayabilir. Onlara yardım edebilir, onları koruyabilir. Bunları yapabilmeye gücünün olduğuna inanmak. Yani adam inanıyor ki, adam inanıyor ki yani Allah Azze ve Celle, yani bu kısım şirk nasıl oluyor? Falancaya işte kainat içerisinde bir tasarruf etme yetkisi vermiş. Yani belli bir alanda tasarruf sahibi kılmış bu kimseyi. O da Allah'ın verdiği bu yetkiyle Allah'tan müstakil olarak, Allah'tan bağımsız olarak, yani Allah'ın iznine gerek olmadan, Allah'ın iznine izin kaydını koyuyorum. Buna gerek olmadan dilediğini yapabiliyor. Şimdi böyle inanan bir kimse, değil mi? Açık bir şekilde Allah'tan başkasının ibadet hak ettiğine inandığını gösterir yani bu. Yani böyle demese de, Allah'tan başkasının ibadet hak ettiğine inanmıyorum. Böyle demese de hani bunun baş, bundan başka bir manası olamaz yani. Ha sen böyle inandığı için değil mi? İlla ki bu kimse e, dua gibi Allah'tan başkası bir ibadet sarf eder yani. İlla ki sarf eder yani. Şimdi günümüzde böyle inanan bir sofi var mıdır? Rububiyet sıfatlarından işte birisinin Allah'tan başkasına olduğuna inanmak, bu şekilde anlattığım şekilde bir sofi var mıdır? Ben bilmiyorum yani. Varsa da çok nadirdir yani. Böyle inanmadan işte büyük şirk koşan tabii ki sofiler var. İşte onlar ikinci kısım e, şirklerle alakalı. Onları inşallah e, bir sonraki derste açıklayacağım. O kısımda cehalet, e, tevil, taklit, mazerettir. Yine bu kısım şirklere başka bir örnekte Allah'ın açık ve kesin olan bir hükmüyle hükmetmenin şu zamanda elverişli olmadığına, bu asırda doğru olmadığına, işte bu asra, bu çağa uygun olmadığına inanmak. Bu şekilde değil mi? Yani Allah Azze ve Celle'nin hükmüne kişi eksiklik atfediyor, kusur isnat ediyor, eksik görüyor Allah'ın hükmünü. Tabii ki e, bu kısım şirklerdendir. Veyahut da Allah'ın hükmüne aykırı olan beşeri bir hükmün, beşeri bir kanunun Allah'ın hükmünden daha üstün, daha güzel olduğuna inanmak. Bu zamana daha uygun olduğuna inanmak. Veya beşeri kanunun Allah'ın hükmü gibi olduğuna, Allah'ın hükmüne eşit olduğuna inanmak gibi mesela.
Yine başka bir örnek, Allah'ın ve Resulünün hükümlerine, emirlerine ve nehilerine, bakın bütün hükümler olmasına gerekmez. Bir hükmüne dair, Allah ve Resulünün bir hükmüne bile olsa itaat etmenin, buna tabi olmanın vacip olmadığına inanmak. Vacip olmadı. Mesela Allah'ın indirdiği hükmetmenin vacip olmadığına, gerekli olmadığına inanmak gibi. Beşeri kanunlarla hükmetmenin daha doğru olduğuna inanmak veyahut da daha doğru olduğuna inanmasa da yani bunun helal olduğuna, caiz olduğuna inanmak. Bunda bir sakınca görmemek mesela. Yani böyle inanmak değil mi? Allah'ın hükmüne teslim olmamak demektir yani. Allah'ın hükmüne boyun eğmemek demektir. Böyle olduğu için de e, mücmel manayı bozan bir şirktir. Son bir örnek daha. Allah'ın bir hükmüne buğz etmek. Yani kişi bu hükmün Allah'ın kesin bir hükmü olduğunu biliyor. Bunu bilerek Allah'ın bir hükmüne de olsa buğz etmek mesela. Bunu beğenmemek, bunu kerih görmek, zalim bir hüküm olduğuna inanmak mesela. İşte bu son olarak zikrettiklerimizden ne anlaşılıyor kardeşlerim? Demokrasi ve laikliği, Atatürk ilke ve inkılaplarını, beşeri kanunları, insan özgürlüklerini benimseyenler, bunları savunanlar, işte liberaller, laik demokratlar, kemalistler, bunlar kesinlikle kafirdirler yani. Bu kimseler değil mi? Kelime-i tevhidin, la ilahe illallah ya da iki şehadet kelimesinin mücmel manasını bozmuşlar. Birinci kısım şirk işlemişler. Yani açık bir şekilde bu kimseler hakimiyet tevhidini temelinden yıkıyorlar değil mi? İşte kardeşlerim, bakın bu zikrettiğimiz ve daha zikretmediğimiz bu birinci kısım şirklerden bir şirki işleyen bir kimse Müslüman olduğunu iddia etse de, yaptığının şirk olduğunu bilmese de, yaptığının Allah'tan başkasının ibadet olduğunu bilmese de, dediğimiz gibi bu kimse mazur görülemez kardeşler. Bu birinci kısım şirklerde cehalet, tevil, taklit, bunlar muteber engeller değildir, tekfir engelleri değildir. Hüccet ikamesine falan gerek yok, kişi anlatmasına gerek yok, önce anlatım sonra yok. Bunlara gerek olmadan bu şirki işleyen kimseler direkt İslam'dan çıkarılır yani. Bunların direkt mürtet olduğuna, müşrik olduğuna hükmedilir. Değil mi? Yani bunlar nasıl özür olsun ki yani bu kısım şirklerde, cehalet, tevil falan. Yani adam zaten tevhidin aslını değil mi? Tevhidin temelini yıkmış yani. Dinin aslı gitmiş. Ortada tevhid diye bir şey kalmamış ki. Komple yok olmuş yani tevhid. Şimdi böyle birine sen nasıl Müslüman diyebileceksin? E tevhid gitmiş. E tevhid gidince de onun yerine ne alacak? Şirk alacak tabii ki. Çünkü tevhid yoksa ne vardır? İlla ki şirk vardır.
Bir kimse değil mi? Ya Müslümandır ya da müşriktir. Bundan başka bir seçenek yok. E, Müslüman olmadığına göre o zaman kaçınılmaz olarak nedir bu kimse? Müşriktir. Böyle bir kimsenin kelime-i tevhidi, işte la ilahe illallah Muhammed Resulullah, bunu söylemesinin hiçbir manası yoktur kardeşim. Namaz da kılsa, oruç da tutsa bu kimsenin cehalet, tevili vesaire mazeret değildir. Bu kısım şirklerin şirk olduğu apaçıktır değil mi? Yani bu aşırılara yönelik yaptığımız ilk dersin başlığı neydi? Aşırıların her şirki apaçık görme cehaleti. Her şirk apaçık mıdır? İşte o dersi bu ders için yaptık. O dersin mukaddime niteliğindeydi. İşte bu şirkler apaçıktır. Ama ikinci kısım olan şirkler ise öyle değil işte. Değil mi? Yani hem biz selefiler, yani ehli hadis bunlara büyük şirk diyoruz. Hem de eşari maturidiler şirk diyor yani. Hani şirk olduğunda ehli sünnetim diyen, eşari maturidiler de kendileri ehli sünnetler. Yani herkesin icma ettiği apaçık şirkler yani. Birinci kısım şirkler bu tür şirklerden. Evet bak bu kısım bir şirki işleyeni mazur gören, böyle bir kimseye Müslüman diyene evet mürciye diyebiliriz. Sıkıntı yok yani. Bu kimselere mürciye denilir. Ama ikinci kısım şirki işleyen kimselere mazur görüp Müslüman diyenlere, bizlere asla mürciye diyemezsiniz yani. Her şirk çünkü apaçık değildir. Bunu ilk dersimizde beyan etmiştik. Eşari ve Maturidilerin şirk, ibadet, tevhid ve ilah kavramlarını açıklarken. İşte kardeşlerim bakın. Şimdi bundan sonra söyleyeceklerimi dikkatle dinleyin inşallah. Büyük şirkte cehaleti, tevili, taklidi, mazeret görmeyenlerin getirdikleri deliller, ayetler, hadisler. Mesela işte müşriklerin kendilerini hidayette zannettiklerini ifade eden ayetler var değil mi? Onlar kendilerini hidayette olduğunu zannederler diyor. İşte doğru yol üzere olduklarını, güzel işler yaptıklarını zannederler. Mesela bunu ifade eden ayetler mesela. Keza büyük ticareti mazeret görmelerin getirdikleri ulema sözleri. Bakın bu ayetler, hadisler, ulema sözleri bunların hepsi kardeşlerim, hepsi iyi bakın ya İslam'a müntesip olmayan asli kafirler için, asli müşrikler için geçerli. Bunlarla alakalı. Ya da kendilerini İslam'a nispet etseler de işte bu birinci kısım, tevhidin mücmelini yıkan, bu birinci kısım şirklerden birini işleyenlerle alakalı. Mesela bakın, mazeret görmeyenlerin çokça zikrettiği delillerden bir tanesi meşhurdur. Tevbe suresinin otuz birinci ayeti. Ve işte bu bağlamda Adi, Adi bin Hatim kıssası. Şimdi bu ayeti inşallah özel olarak önümüzdeki derslerden birisinde işleyeceğiz yani. Hususen bu ayeti ele alacağız inşallah. Şimdilik ben şu kadarını söyleyeyim. Bu ayette söz edilen ehli kitap Alimlerinin ve rahiplerinin Allah'ın hükümlerinden istediklerini değiştirebilme etkisine sahip olduğuna inanıyorlardı. Buna inanıyorlar. Böyle inanıyorlardı. Bu alimlerin ve rahiplerinin mutlak olarak helal haram belirleme haklarının olduğuna inanıyorlardı. Bütün tefsirlere bakın, bunu göreceksiniz. Yani ne demek istiyorum? İşte birinci kısma giren şirklerden birine düşmüşlerdi ayette bahseden ehli kitap. İnançta şirk. Tam doğru. Onlar, bu ehli kitap, ibadetin ne anlama geldiğini doğru bir şekilde bilmedikleri için, işte Adi bin Hatim kıssasından biliyoruz. İbadetin ne anlama geldiğini tam bilmedikleri için, yani böyle inanmalarının, alimler ve rahipler hakkında böyle inanmalarının Allah'tan başkasına ibadet etmek anlamına geldiğini, bunun şirk olduğunu bilmiyorlardı. Eyvallah. Ama buna rağmen, şirk olduğunu bilmemesine rağmen, ibadet olduğunu bilmemesine rağmen Allah Azze ve Celle onların cehaletlerini mazeret kabul etmemiş. Değil mi? Kendi dışında Rab dediklerini söylemiş yani. Ama eyvallah, zaten biz de mazeret olmadığını söylüyoruz. İşte birinci kısma girdiği için böyle. Birinci kısım şirklerle alakalı bir şirk onların işledikleri. Büyük işte cehaleti mazeret görmeyenlerin getirdikleri alim sözlerine baktığımızda, yani bu e, alimler evet zaten e, selefi olan ehli hadis alimler elbette ki olacak. Bu alimlerden de getiriyorlar ama bir de mazeret görmeyenler Eş'ari Maturidi alimlerden de sözler naklediyorlar. Sorun burada. Şimdi Ardul Cehil isimli bir kitap var. Meşhurdur. E, bu meseleleri inceleyen ilim talebelerin hepsi bilir, okumuşlardır. Yani cehaleti mazeret görmeyen bütün ilim talebeleri okumuşlardır. Yani o kitaptan çokça nakilde bulunuyorlar. Şimdi o kitapta dört mezhep alimlerinden, yani Eş'ari Maturidilerden çokça nakiller var. Şimdi büyük işte cehaleti mazeret görmeyen selefiler, siz eğer selefi iseniz, kendinize selefi diyorsanız bu sözleri getirmeniz çok ciddi bir hata. Bir kere o sözlerde geçen şirk, dinin aslı, tevhid, bir kere bu kavramlar kastedilen de rububiyette şirktir, inançta şirk. Çünkü Eş'ari Maturidiler açıkladık geçmiş derslerimizde. Yani şirki böyle tarif ediyorlar. Onlar tevhidi, şirki, asluddini bizim gibi anlamıyorlar ki yani. Bizden çok farklı anlıyorlar. Bizim şirk dediğimiz var, onlar şirk demiyorlar yani. İşte gördük değil mi yani? Birinci kısım şirkler hep rububiyette şirke dahil olan şirkler. Dikkat edin mi? Hep inançla alakalı, inanmak, inanmak. Hep bununla alakalı şirkler. E biz de zaten Eş'ari Maturidi alimler gibi zaten burada cehaleti mazeret görmüyoruz. Eyvallah. Mesele o değil ki. Mesele işte ikinci kısım, inşallah bir sonraki ders alacağımız ikinci kısım şirklerle alakalı. Yine aynı şekilde kardeşlerim, bu cehaleti mazeret görmeyenlerin e, seleften getirdikleri sözler de var. Ve selef sonrası e, gelmiş olan alimlerimizden de sözler getiriyorlar. Aynı şekilde bunlar da böyle. Yani bu sözlerde birinci kısım şirklerle alakalı kardeşlerim.
İbn-i Teymiye'nin inşallah bu konudaki sözlerini okuyunca da bunu e, daha net bir şekilde göreceğiz. E, aynı şekilde bakın bu alimlerimizin e, sözlerini şu kimseler için de e, uygulayabiliriz. Hani ikinci kısım şirklere, cehaletin mazeret olabileceği şirkleri işliyor. Ama kendisine hüccet ikame edilmiş. Bu kimseler için de geçerli. Eyvallah. Yani bu kimseler de kendilerine Müslüman deseler de bu kimseler müşriklerdir. O ilgili ayetler, cehaletin mazeret olmadığı ayetler, hadisler, ulema sözleri evet bunlar için de kullanılabilir. Bu birinci kısım büyük şirklerle ilgili söyleyeceğim şeylerdi. İkinci kısım de büyük şirkler var dedik. Bu ne demek? Yani kelime-i tevhidin, la ilahe illallah ya da iki şehadet kelimesinin la ilahe illallah Muhammedur Resulullah mücmel anlamını bozmayan şirkler. Birincisi bozan şirklerdi. Bunlar ise mücmel anlamını bozmayan şirkler. Yani kişide tevhidin aslı var. Tevhidin temeli var. Dinin aslı var. Adamda bulunuyor. Bunu bozacak bir şirki yok. Birinci kısımdan böyle bir şirki yok. Bu tevhidin aslını, dinin aslını bozacak bir şirki yok. Ama bu kimse kelime-i şehadetin tafsili manasını, ayrıntılı manasını bilmediği için tevhidin tafsilatıyla alakalı, ayrıntılarıyla alakalı bir büyük şirke düşüyor. Yine büyük şirk yani. Bu da şirk tabii ki yani. Bu da kelime-i tevhide aykırı ama birinci kısım gibi açık bir şekilde aykırı olan, kelime-i tevhide aykırı olan açık, böyle mücmel anlamını bozan bir şirk değil. Bu ikinci kısmı inşallah bir sonraki derste açıklayacağım. Aksi halde çok uzar. Ee, işte burada cehalet, tevil, taklit, mazerettir bu ikinci kısım olan şirklerde. Bunu da nasıl açıklayacağız? İnşallah birinci kısma girmeyen kabir şirkleri, tarikattaki işte tasavvufta bulunan şirkler, birinci kısma girmeyen açıkladık. Ve birinci kısma girmeyen hakimiyet şirkleri. İnşallah bunun üzerinden açıklamaya çalışacağım inşallah. Çok önemli noktalara değineceğiz o derste. Bu dersi bu kadarla yetinelim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.